Herkese merhaba dostlar. Bugün yine bir somon avındayız. Şu anda Borçka tarafında, İbriki tarafındayız. Açık yapıyoruz, dip olta atıyoruz ve avımız başlasın. Herkese rastgele. Bakalım vuruşlar alabilecek miyiz? Önce mavi pembe attık. Yan tarafımızda Muhammed var. Oradan, o da oradan atıyor. Biz de buradan atıyoruz. Bakalım aldırabilecek miyiz? Şöyle şey atıyorum ben. Önce şununla başladım. Tamam mı? Şununla başladım. Vibrasyonlar, şöyle jigler falan hepsini atacağım. Hepsini deneyeceğim rastgele. Rüzgar var ileride ama burada yok çok şükür. Bakalım aldırabilecek miyiz? Şurada martılar da uçuyor. Umarım aldırabiliriz. Su biraz bulanık ama yukarılarda daha bulanık. Yani yukarıki bizim her zamanki merada kafeslerin yanında bulanık. Mescidin altında bulanık. Petrolün altındaki marinada da bulanık. O yüzden aşağı doğru indik. Herkese rastgele. Aldı abi. Burada abi, burada. Artık küçük küçük ya. Alacağız artık. Gerek yok, gerek yok. Gerek yok, bu küçük ya. Gel bakalım. Gel bakalım buraya. Aslan kuzu. İşte kepçenin rahat olması çok önemli abi. Görüyor musun kralı? <laughs> Evet arkadaşlar. Kral burada. <laughs> Muhammed Usta'nın yemi sağ olsun. <laughs> Evet arkadaşlar, bunu aldık. Hemen çıkartalım, hemen atalım. Evet. Ey de büyük bir şey ha. Ulan ulan. O orada lo. Şu kepçeyi aldı Muhammed.
Ey de büyük ha. O kepçeyi boşaltmadık da. O anası gelmiyor. No.
Bize de takılıyor abi.
Bak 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 bak. Nasıl şey yapıyor?
Dibi aldı dibi. Abi ben boşalttım. Çek sen.
Gelmiyor, çok büyük. Hele sen kepçe ayarla tabi.
Dibi aldı. Dibi.
Abi bu ne ağır bir şey böyle. Ama misinam sağlam abi. İpim sağlam. Bak bak bak. Nasıl vuruyor bak namussuz. Nereye giderse gitsin. Bugün seni alacağım abi. Bugün seni alacağım abi. Şu öteki misinayı da aşağıya bir... Aha burada bak. Şu. Ha burada. Aha o burada aha. Gel gel gel.
Dur abi. Şu oltayı da
O burada. Öyle yoruldu, öyle yoruldu ki. Neyse. Neyse abi. Bunu içindeyken alacağız.
Ya bu buraya takılıyor ya. Ha. Ha şunu boşaltalım gel. Geliyorum dur.
Evet arkadaşlar, ikisi de burada.
İki tane var. Bir tane de benimkinde var ucu. Benim olta da sende.
Yok yok. Benimkisi çıkartmadım şeyi.
Ha, bunda ne var?
Seninkisinde de balık olabilir. Bir az bir dur, şunu bir çıkartalım.
Ha dur dur senin içinde dur seninkinde.
Dur şimdi. Dur bakalım. Evet abi.
Şu benimkini çek abi.
Şimdi seninkisine nereden takılmış? He, oradan dönmüş değil mi abi?
Dur abi.
Dur dur. Muhammed az dur abi. Ne oldu? <laughs>
Senin ya.
Dur abi. Evet abi. Şunu şuradan bir çıkartayım abi de. Dur. Az bir dakika dur.
Tamam.
Şu klipsi falan buradan çıkartayım da.
Evet abi. Şimdi şunu şuradan çıkartıyor.
Dala takılmasın dur yani.
Az dur. Abuna az dur. Az sen bana bir serbest bırak abi. Ha burada yine çıkar dedim ama çıkmadı. Heh.
Onu salma ha. Buradan belki çıkmayabilir.
Dur dur. Aha. Aha. Ha. Şey ucu orada abi. Ucu atıyorum ben bunu suya.
Az dur şuradan.
Sar. Sar o zaman tamam. Geldi abi. Benim öteki şey nerede la? Şamandıra. O mudur benim şamandıra? %100 odur ha. Onu da aldım abi. Onu da aldım abi. Tamam, buna vuruyor şimdi. Benim yem işi yaptı, gördün mü sen? Benim hamur. Benim hamur da az değil hani ha. Senin yem çoktan bitti ya. Evet aldı abi. Bu sefer var. Gel ha. Kepçe burada, ha burada. Ay, küçük bu la, bu küçük. Küçük bu küçük ama nasıl asılıyor şuna bak bir. Şuna bak bir. Yani balık görmezsek bizi yutturacak ha. <laughs> Muhammed. Balık balıktır abi baksana. Dur abi dur. Ana bu ne küçük bu küçükler ne kadar hırçın ya. Nerede bu? Abi ortalığı perişan etme abi bir dur. Gözünü seveyim bir dur ki. Dibe de vurdu gördün mü sen? Oltanın başından ayrılmaya gelmiyor abi. <laughs> Şöyle. Küçük arkadaşlar ama. Porsiyonluk. Arkadaş. Çıkarmamız lazım.